Yayını gördüm ben.
Tam istediğim tarzda yani.
Bilmiyorum, ben yayı görmedim de öbür şeyin galiba gördüm.
Öbür neyin?
Bende iki tane texture pack var. Öbür texture pack'in yayını gördüm galiba.
Ben bir tane texture pack kullanıyorum, o da bu. Çok güzel yani.
Güzel de şeyleri ee, zaten belli bunun kaliteli insanlar kullanıyor zaten bu texture pack'i. Reklam vereyim mi?
Ne? Yok, verme. <laughs>
Neyse, zaten takip edenler biliyor kimin kullandığını.
Yani
Etmeyen de yazsın yani. Bir yerden bulur yazsın işte. Hatta adından yazarsanız. Adı neydi bakalım bunu, bu texture pack'in adını söyleyeyim herkese. Soartex fa alt tire funver nokta zip yazsanız çıkar herhalde. Değil mi?
bence çıkmaz da. Neyse.
Ben öyle bulmuştum kanki.
Ha.
Aynen.
Yani o zaman çıkar bu diyeceğim.
yüzde doksan çıkar yani.
De şu anda dünyayı var ya ezberledim. Ne ezberledim? Tur attım her yerinde. Bir tane bile coin yok.
Aynen. Şu anda benim bas aşırı ses geliyor böyle.
Aa.
Bom yapıyor böyle. Ben killeri toplayayım da şey yaparız ileride.
Lanet olası pislikler. Beş tamam sikildi lan sizi ararken.
Ne diyorsun? Allah. Seni gidi lanet olası kill. Sikin. Ay, o ses benden çıktı.
Kanka.
Heh.
İki tane daha yün lazım.
Ne lazım?
Yün. Dört tane öldürdüm.
Kendine mi?
Dört tane öldürdüm. İki tane daha lazım yatak yapmak için.
Ha. Bakayım şuralara.
Ha, bir tane buldum, tamam tamam, arama gerek yok. Diğeri de vardır. Değil mi? Aha var aynen. Yani net de atlayayım yani. Ne kadar
Kanki şu anda istersen huş odun lazımsa ben sana aşırı verebilirim.
aşırı vereceğim.
Aynen. <laughs> Ya.
Ayıp oluyor ama. Kuş odunu hiç lazım değil kanka.
E, şu an bende altmış iki tane altmış dört, bir tane otuz birlik var. otuz bir, on, otuz iki yapalım dur. Heh. <laughs> Doğru değil mi?
Kanka gel yatakları yapayım ben. Biraz gelmene gerek yok, ben gelirim.
E, kanki zaten şey oluyor ya. Daha sabah, akşam olmadı daha. Kanki istersen bana T P ol, benim olduğum yerde full hoş, hoş odunları var. Meşe odunları var. Çok ağaçlar böyle yan yana.
Buradan toplayabilirsin. Aa, ben ben bir yıllık ihtiyacımı gidereyim de.
Heh, tamam. Oho ben Allah sonsuz. Şimdi kırk sekiz tane etim var. otuz sekiz tane iron'ım var. otuz altı tane inek şeyi var zırhı. Ay inek ne zırhı ya.
Ayrım kanki takas yapma var mı?
İnek derisi.
Oyunda.
Yok. Bunlar sana takas.
Olsun ya. Var mı?
Yok. O altmış dört ne yaptı?
Akşam oluyor.
Evet biliyorum.
Geleyim ben senin yanına hemen.
Dur gelme ben geleceğim diyecektim neyse.
Aa geldim.
Al.
Şu an iki altmış dört, üç altmış dört, bir tane de dokuz tane var.
Yat.
Huş adını. Yan yana yattık, çok ayıp oluyor.
Sen fesatsan ben ne yapayım ne yapayım.
İşte. Aa benim ağaçlar gitti. Aa burada kanka, gel gel. Buldum yerini. Yo, ya orada ya da burada ama.
Sabah kahvaltısı. Ya bende kaç? iki altmış dörtlük bir de kırk dörtlük kill var kanka.
Kanka bana bir et verebilir misin? Bir tane.
Gel.
Bir tanecik.
Al bir tane attım.
İki tane. altmış altı tane vermiş. Sağ ol kanki. Allah razı olsun.
kırk yedi tane inek etim var.
Adamsın. Bende yün var. Ay ne yünü ya? Derisi, inek derisi. Leather.
Hmm.
Leather sadece deri, deri olarak geçiyor lan bu. Bir mö derisi yazsa ine, ineğin İngilizcesi neydi ya?
Kov. Jov diye.
He. Cool. Çok cool insansın. <clears throat> Cool'un İngilizcesi, Türkçesi ne acaba? C O O L var ya.
Cool.
Sen çok cool'sun diyorlar ya.
Cool işte bildiğimiz cool.
Cool mu?
Aynen cool.
Allah Allah. Bir de kanki şu İngilizce şarkıların Türkçe çevirmiş hali çok saçma ya.
Biliyorum.
Büyük babamın donunu giyiyorum. <laughs>
Ama <laughs>
Ama cidden de öyle şey İngilizcesi.
bende kaç tane altmış dörtlük var? bir, iki, beş tane altmış dörtlük var, bir on üçlük var.
Biz baba ne? Odun mu?
Aynen. Meşe odunu.
Odun.
Meşe. Hasan Reis geliyor kanka, neredesin? Şşt, bana baksana be.
Ee, dur bekle bakıyorum. Neredesin?
Az önce sana bak buradayım. Deep deep read read.
Daha demin şurada Enderman kıpırdadı ama. Neredesin sen? Ha gördüm. <laughs>
Oo, hacı ne yapayım ya?
<laughs> Aşağı düştüm, atlayacaktım ne güzel. Neyse dur ben şuradan bir şey alayım da.
Hadi yapalım artık evleri lan. İki gün geçti.
Aynen. Dur ama ben a cobblestone'la bir şey yapalım.
Ben yapıyorum. Kanka burası dümdüz diyeceğim ama fazla ağaç yok. Ağaçları temizleyelim.
Şöyle bir şunu yapayım. Dur kanka ben daha ağaç kesmeyi planlıyorum ama.
Ben düz bir yer bulup başlayacağım yapmaya.
Kan kanki bana da haber ver de bulduğun zaman. Ben şu an çünkü yeterli kadar ağaç bulamadım.
Buldum. Buldum.
Buldun mu?
Aynen.
Yeter mi ikimize de?
Gel şuradaki kuşları sen kes. Bak bu kuşları sen kes.
Nerede ki?
Bak böyle dümdüz full kanka burası. Ben buraya yapacağım hemen.
Aynen.
Sen de şuraya yaparsın.
Aynen huşları, huşları ben keserim, şeyleri sen kesersin.
Aynen.
Meşeleri. Ya kanki var ya böyle birlik olmak çok güzel oluyor ya.
Aynen. Bu arada kaç dakika oldu haberin var mı?
Lan bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ne yapacağız?
Videoyu durdurup bakabilirsin sen.
Sen niye durdurmuyorsun?
Dur,
Hayır. Neden ben neden?
dur, durdurabilirim kanki istersen yani sıkıntı yok bende. Yeah. Anne, anne. Ya lan Allah.
Ne diyor?
Kanki bu arada Galatasaray lider oldu.
Biliyorum.
Bakalım Fenerbahçe kaybederse lider.
Galatasaray, Fenerbahçe zaten bizi geçme şansı yok şu anda. Onlar elli, elli puanda, biz elli beş puanda.
Yok da işte ben Fener'in yenmesini istiyorum.
Niye?
Fener yenerse lider olacağız. Farkla.
Ha, Beşiktaş'la Fener'in maçı vardı değil mi?
Aynen Fener yenerse, ay Fener yenerse lideriz. Beşiktaş yenerse ikinciyiz. Berabere kalırlarsa yine lideriz. Yani Beşiktaş yenmesin de ne olursa olsun.
Her şey Fener'e bağlı.
Ama ben Fener'in de yenmesini istemiyorum. Berabere kalsınlar. Sırf şu Hamza Hoca için var ya Galatasaray'ın şey, şampiyon olmasını istiyorum.
Aynen.
O değil de ben yeri kaybettim lan. Bayağı gittim böyle dümdüz.
Şuradaki kuşları kes kanka. Sen dümdüz alana gideceksin. Tepeye niye çıkıyorsun?
Buradayım kanka şu an yanındayım.
Kuşları kes kuşları. Ya da ben de keserim sana atarım.
Olmadı şey kürek yapak keseriz ya şeyleri, toprakları. Sıkıntı yok onda. Sen şeyler şu e, şunları kessene kanki.
Kanka kes bana atarsın sen.
Olur, sıkıntı yok.
Ben de kuşları kesip sana atacağım. Buraya yapmam öyle.
O değil de kanki bende bayağı bir huş odunu oldu ya.
Şöyle. Kanka bu alan benim ha söyleyeyim. Şöyle.
Senin mi?
Aynen. Bak senin o şuradan beri.
Ya kanki gök koskoca ad alanla ikimize yer mi yok?
Gerisi benim. <laughs> Sana yer yok.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Olmadı en kötü ihtimal kürekle genişletiriz yani, sıkıntı yok.
Ha tamam tamam. Aa slime. Al be sen.
Slime mı?
Bilir miydin buralara? Öldürdüm bile.
Şey kanki fidanları topla da ekeriz.
Fidanlar ağaca
Ağaçlar ormana dönüşüyordu.
dönüyor.
Hasanlar anıla, anılar Hasan'a dönüşüyordu da. Yeah, yeah. Açın kızı arayı, salıyoruz kofrayı. Eh? <laughs> Bunu bipleyeceğim kanki.
Ağaçlar çok hoşuma gitti lan. Çok güzel ha.
Aynen. Aynen.
Ağaç fidanları falan. Fidanları çok güzel.
Aynen çok şekil olmuş böyle.
Küçük böyle <laughs> dalları var.
Aynen. Ufak ufak. Ufak ufak uzayın. Habrala habrala.
Ben başlıyorum kanka.
O o değil de kanki bayağı bir ne oldu? Da, daha video çekmedin mi sen?
Hayır lan, evi yapmaya başlıyorum.
Ha. Başla kanki, ben etraftaki ağaçları kesiyorum.
Kaç? Şu anda altı, sekiz, dokuz tane altmış dörtlüğüm var.
Senin? Benim bir, iki, üç, dört.
Hı hı. Al.
dört tane altmış dörtlük odunum var benim.
Aa, Anıl.
Ha.
Dönsene be.
Al kanki sen de bunları al. Nerede, nerede, nerede? Nerede lan? O, o odunu bulamadım. Ah burada. elli tane.
Eyvallah. Kanka ben şu suyun yanına yapacağım önüne. Ya da dur şöyle yapayım ya.
Yap kanki, sıkıntı yok.
Dümdüz yaptım zaten.
Yalnız çok da büyük bir ev yapmamıza gerek yok öyle ya. A- ama yine de yapsan ya, sıkıntı yok. Doğru değil mi?
Aynen.
Daha güzel olur. Ben bu şeyi de bitireceğim. Bu kazmayı da bitireceğim. Sonra ağaç kesmeyi bırakacağım. Evimi yapacağım. O değil de ben bayağı bir ağaç topladım. Artık ağaç falan toplamam ya.
Ben de toplamam, ben başladım zaten.
Şimdi şimdi ilk önce şuraya bir şey koyalım. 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 Her türlü koyarız biz be ana.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İşte kanki ayla arsız bela dinleyen var ya. Baby.
Sen de Justin dinliyorsun herhalde.
<laughs> Ya yürü git. Ben direkt Ceza dinliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ben babacı takılıyorum kanki. Ben Orhan, Allah buraya koydum ben. Ben Orhan Güncesoy.
bir, iki, üç,
Ay ne Güncesoy lan. Orhan Baba'yı dinliyorum ben.
yedi, sekiz, on üç burası. bir, iki, üç,
Her gün uğruyoruz kuru kuru kubara.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Kil. Kanki bende bayağı bir kilo oldu ya. Bir şut huş, huş odunu. Şimdi ee, ne yapacaktım ben?
İnşaat alanında gezmeyin. Öleceksiniz ya.
Ya ben ne yapacağımı unuttum ya.
Ben dedim.
Heh, bunu koyacağım.
Ben dedim size öleceksiniz diye. İnşaat alanında geziyorsunuz öleceğiniz diye.
Şunu, şunu şuraya koy. Aynen.
Aferin, aferin abi. Bu inek uyuyor kurallar. Aferin.
Neyse şunu, şunu ya şey yapacaktım ben ya. Sana şey lazım mı kanki? Ee, Stone Spade.
Ne?
Şey yani kürek.
Yok.
Kürekle şeyi kazan ilk insanım. Neyse. Aa, gel buraya.
Şimdi şöyle saniye
İlk önce biraz toprak kazalım. Şunları.
kürek yapayım.
Oy.
Arkadaşlar ev yaparken biraz sıkılabilirsiniz. Benim bile uykum geldi.
Bence ilk bölümde herkes sıkılır kanki.
Benim uykum geldi kanka ev yaparken.
Aynen. Çok sıkıcı oluyor. Aha ilk bölüm.
Kanka yat yat.
<laughs> Geç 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 geç, yatak yok, yatak yok, benim yatak yok. Aa burada burada. Koş koş koş. Kanki yanına geldim.
Yanımda niye yatıyorsun lan? Yanımda niye yatıyorsun?
Bir şey olmaz kanki. <laughs> Yatamam.
Tabii ben siz yatamıyorum değil mi? Eğlenceleri korkuyorum.
Aynen. Korkuyorum kanki. Senle ama hiçbir zaman korkmuyorum.
Tamam.
Öyleyimdir. Şunu bir keseyim de şunu.
<clears throat>
Ben şey yapacağım kanki. E, evi biraz yüksekte yapsak mı? Şöyle hınzırlar gelmesin. Ne hınzırı lan? Şeyler gelmesin.
Ben kafamda planladım kanka evimi nasıl yapacağımı.
Ee, şurayı ben kassam da. O değil de benim elimdeki kürek bitti ya.
Yap.
Benimki de bitiyor ama toprak tam. Tam yetiyor herhalde, aynen.
Şu an bayağı bir toprak kazdım vallahi. İyi oldu.
Kanka açık yer falan varsa kapatırsın kürek. Ay toprakla. Atmayacağım. Ben bir kere attım, pişman oldum. Yanımda full vadi yerlerim falan vardı.
Ee, kanki bak ben bir yere açık bıraktım bilerek, onu sakın ha kapama.
Tamam.
Küreye alıştım ya. Ee, senin sesi senin sanırım videoda yine kötü gelecek ama olsun. Onu bir kı- ya, aa, aslında ben videoda şey sesi kısabilirim. Böylece senin ses biraz daha az gelebilir.
Ne sesi? Yok be. <coughs> Sesim değişik geliyor oğlum. Kötü gelmiyor da o kadar.
Böyle geliyor, geliyor benim. Videoları izledin değil mi sen?
Ne diyorlar?
Çekmiştik ya en son sonra. Oradaki sesine dikkatli baksaydım böyle şey gibi bö diye geliyor böyle. Şunu kapayalım, ben niye açtıysam burayı. Oo, bayağı bir alan açtım. Gitgide güzelleşecek ya buralar. Yiyeceğim bitti ama olsun.
Benim evim çok güzel olacak. İyi de olacak.
Ben buraya şeyi nereye koymuştum? Şuraya mı koymuştum? Nereye koydum? Aa gitti gitti gitti.
Bana dokuz yüz altmış dörtlük de yetmeyecek kanka. <laughs> O gidişle.
Yetmeyecek mi?
Aynen.
Kanki sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Villa.
Çok merak ettim ha. Gerçi bana da yetmeyebilir ha. Bilmiyorum ama bana da yetmeyecek herhalde. Dü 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 dü. Al- alamıyorum bile. Aynen yetmedi.
Ama çıplak çıplak dolaşıyorsun etrafta.
Çıplak mıyım ben şu an?
Yok lan, hani zırh, hani deriden zırh var ya, giysi gibi bir nevi.
Ha. Ha ha ha. <laughs> Ulan.
Anladın?
<clears throat> Mesela ee, ne?
Başım döndü bak. Yukarı baka baka. Yukarı baka baka diyorum, başım döndü.
Oha, ben bir sandık yapmam lazım benim ya. Bak kanki, o demek istemediğim kelimeyi diyeceğim şimdi.
Ne diyeceğim?
Hiçbir yerde zombi yok.
Tamam. O çok fazla yaptım ya. Neyse. Lazım olacak.
Of. Büyük babamın pantolonunu giyiyorum. Büyük babamın donu çok güzel. Bayılıyorum ben. Şey diyor ya, her gün vuruyoruz kuru kuru kubara. Neyse. Aa, aa, çok güzel oluyor kanki, tebrik etmiyorum.
Tamam.
Çok güzel yaptığın için seni tebrik etmiyorum.
Tamam.
Ah be.
Şu anda güneş çok kötü vuruyor.
Ne?
Güneş diyorum, çok kötü vuruyor.
Kanki toprak lazımsa alabilirsin. Bende aşırı var. Kanki bir de şuraları şöyle yap da zombiler buradan şey yapmasın. Allah, bilgisayar dondu.
Tamam.
Oo, bayağı güzel oldu ha.
Kanka az bekle. İstiyorsan videoyu durdur sen de.
Ne oldu?
Bir işim çıktı da.
He, tamam o zaman. Durdurayım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. İş, şey, e, Hasan'ın işinden dolayı biraz sonra geleceğim.
Şimdi bayağı bir <clears throat> olmuş.
Ee, aynen. Buraya da yapalım bir şöyle.
Böyle ilk bölüm çok sıkıcı olacak yalnız.
Aynen. Kanka sen nereye gittin? Bir şey ne oldu?
Ya, babam iş verdi de <clears throat> onu yaptım.
Tamam.
Onu hallettim geldim.
<clears throat> Döner misin sonra?
Ha?
Döner misin sonra?
Ne?
Döner misin sonra diyor.
Dönerim ya.
Uh, ben de tamı tamına bir, iki, üç,
Düştüm aşağıya.
sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane şey var kanki, huş odunu var.
İyi kanka.
on yedi altmış dört tane. on yedilik yani anlatamadım, anladın sen.
Kanka istersen yat. Yattıktan sonra da böyle bitirelim.
Tamam. Yatalım.
Yat gitsin. Yattım.
Yattım ben, sen de yat. Neredesin, gel yanıma. Sen daha hiç yapmamışsın lan, ben eve bitirdim neredeyse.
Kanka ben huş sen yaparken ben odun kesiyordum.
Gel. Hadi bitirelim gel.
Aynen dur.
Kanka bana vurma lütfen, canım çok az.
Dur.
Gel.
Nasıl yapacağım şimdi dur. Heh.
Tamam.
Dur bekle, ben bir kendimi şey adam yapayım da. Türk adamı. Hadi. Heh. Ben my name is Türk adam. <laughs>
Tamam. Hadi bitiriyorum ben.
Hadi bitir.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi seyirler. <clears throat> Bitirdim.
Ben de bitireyim. Minecraft'ın birinci <laughs> bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.